Yem karma makinelerinin kullanılması, işçilik maliyetini düşürmesinin yanı sıra hayvan besleme açısından birçok fayda sağlamaktadır. Aynı grupta yer alan hayvanların tümüne aynı yemin verilmesini sağlar. Daha dengeli bir beslenme profili ortaya konulmuş olur. Yem maddelerinin tümü bütün olarak işkembeye gireceğinden dolayı işkembede P H dalgalanmalarının önüne geçilir. Bu sayede süt veriminde ve süt yağında ani değişiklikler görülmez. Yem karma makineleri genellikle kantarlı olduğundan dolayı hayvanların hangi yemden ne kadar yediğinin ölçülebilirliği mümkün olmaktadır. Yem karma vagonuna ilk önce saman, yonca gibi kuru kaba yemler atılmalı, uygun partikül boyutuna gelene kadar kıyılmalıdır. Aşırı ince olmamasına özen gösterilmelidir. Toplam karma yem içinde kaba yemlerin yarısı üç beş santim aralığında olmalıdır. Daha sonrasında mısır silajı, pancar posası gibi sulu kaba yemler atılmalıdır. Belirli bir dağılım ve yapışma sağlandıktan sonra son olarak konsantre yemler karmaya atılmalı. Bütün bölgelere eşit olarak dağıldığı görülene kadar karıştırma işlemine devam edilmelidir. Rasyon neminin yüzde kırk beş ellinin altına düşmemesi için yem karma vagonuna su ilavesi yapılmalıdır. Aksi takdirde hayvanlarınızda yem seçme davranışı görülebilir. Yem karma vagonuna atılan bütün yemlerin homojen şekilde karıştığından emin olduktan sonra hayvanlara verilebilir.